Fenerbahçe'den transferde flaş sağ bek hamlesi. Dünya devi Arda Güler için geldi. Kritik rapor. Fenerbahçe'den sürpriz bir sağ bek hamlesi geldi. Bright Osayi Samuel için İngiliz ekiplerinin devreye girmesi ve çıkan transfer haberlerinin ardından Fenerbahçe, bu bölge için gündemine Onur Bulut'u aldı. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç, pazartesi günü gerçekleşen Kulüpler Birliği toplantısında milli futbolcunun transferi için ilk adımı attı. Ali Koç, Kayserispor Başkanı Ali Çamlı ile Onur Bulut'un transferi için görüştü. Kayserispor'da son iki sezonda gösterdiği performansla dikkat çeken ve milli takıma kadar yükselen Onur Bulut'un sözleşmesi sezon sonunda sona eriyor. 28 yaşındaki oyuncu, bu sezon çıktığı 22 maçta 3 gol, 4 asistlik performans sergiledi. Dünya devi Arda Güler için geldi. Kritik rapor. Süper Lig'de zirve yarışını sürdüren Fenerbahçe, bir yandan da transfer çalışmalarını sürdürürken sıcak gelişmeler yaşanmaya devam ediyor. Transfere her yıl yüz milyonlarca euro harcayan dünya devi bu kez gözüne Türk yıldızı kestirdi. Fenerbahçe'nin 17 yaşındaki süper yeteneği Arda Güler için düğmeye basan dev ekip, genç futbolcuyu tribünden çıplak gözle de izledi. Başkan Ali Koç ve ekibi bir taraftan transfer için yoğun mesai harcarken diğer yandan da takım içindeki yıldızlara teklifler geliyor. Osayi Samuel, Miguel Crespo ve Ferdi Kadıoğlu için ciddi teklifler geldiği bilinirken Fenerbahçe'nin gözdesi Arda Güler'i Paris Saint-Germain'den sonra bir dünya devi daha yakın takibe aldı. Manchester City'nin görevlendirdiği bir scout, genç yıldızı Rizespor'la oynanan kupa maçı ve önceki günkü Kasımpaşa müsabakalarında canlı izledi. Süperstar adayına olumlu not veren yetkili, ortaya koyduğu performansa tam anlamıyla hayran kaldı. City, bu transfer döneminde olmasa bile sezon sonunda Arda Güler için sarı lacivertlilerin kapısını çalabilir. İngiliz devinin, sezon içinde de Arda'yı takibe devam edeceği öğrenildi. Genç oyuncuya yönelik hazırlanan raporu, City'nin teknik patronu Pep Guardiola da inceleyerek transfer kararında belirleyici rol üstlenecek. Osayi için veda mesajı. Sarı lacivertli ekipte sergilediği başarılı performans ile dikkatleri üzerine çeken Osayi Samuel'e ise İngiltere'den teklif var. İngiltere Premier Lig ekibi Crystal Palace, Osayi için devreye girmiş durumda. Crystal Palace'ın Fenerbahçe ile anlaşması halinden de bu transferin gerçekleşmesi bekleniyor. Fenerbahçe'nin eski kaleci antrenörü Kraft, Osayi Samuel'e yeni kulübünde başarılar diledi. Jesus yıldız oyuncuyu istiyor. Fenerbahçe'de transfer döneminin bitmesine az bir süre kala transfer çalışmaları devam ediyor.
Teknik direktör Jorge Jesus'un yönetimden bir transfer isteği daha olduğu öğrenildi. Sarı lacivertli idarecilerin de hummalı çalışmalarını sürdürdüğü belirtildi. Fenerbahçe, transfer döneminin son gününe birçok isimle de yollarını ayırmaya çalışacak. Böylelikle yönetim, hem maaş hem de takıma olan katkı anlamında kadroyu hafifletmek istiyor. Öte yandan Fenerbahçe'nin transfer gündemine ilişkin sürpriz bir iddia geldi. Sarı lacivertlilerin flash biri isim için devreye girdiği kaydedildi. Konuyla ilgili haber Portekiz basınında yer aldı. Fenerbahçe'nin Hollanda Ligi takımlarından Heerenveen'de forma giyen Milan Van Ewijk'i kadrosuna katmak istediği belirtildi. Portekiz basınında yer alan habere göre Sarı Lacivertliler, 22 yaşındaki sağ bek için harekete geçti. Haberde teknik direktör Jorge Jesus'un genç yıldızı Türkiye'ye götürmek istediği ifade edildi. Milan Van Ewijk ile Fenerbahçe'nin yanı sıra Sporting'in de ilgilendiği kaydedildi. Oyuncuyla sadece Fenerbahçe ve Sporting'in değil birçok takımın daha sözleşme imzalamak istediği belirtildi. Diğer yandan Sporting'in eski hocası Jorge Jesus'un Milan Van Ewijk'i Portekiz ekibinin elinden kapmak istediğine dikkat çekildi. Milan bu sezon Hollanda'da 21 maça çıktı. Başarılı sağ bek 21 karşılaşmada 3 gol attı. Ayrıca bir de asist yaptı. Milan Van Ewijk'in güncel piyasa değeri 4 milyon euro olarak belirlenmiş durumda. 1.75 boyundaki sağ bekin kulübüyle olan sözleşmesi 2025 yılında sona erecek. Hollanda U20'de de görev yapan Milan, 4 karşılaşmada ter döktü. Pedro için flash transfer açıklaması. Ocak transfer döneminin hareketli takımlarından Fenerbahçe Samet Akaydın ve Oosterwolde takviyeleriyle kadrosunu güçlendirdi. Kanarya'da gelecek isimlerin yanı sıra gidecek oyuncular da netleşiyor. Fenerbahçe'nin İtalyan golcüsü Joao Pedro'nun menajeri transfer söylentilerine açıklık getirdi. İşte Stefano Lombardi'nin transfer açıklaması. Lesus'un raporuna göre transfer rotasını belirleyen Sarı Lacivertliler, kadrodan ayrılacak isimleri de belirliyor. Ocak transfer döneminin kapanmasına sayılı günler kala Fenerbahçe'de sürpriz gelişmeler yaşanıyor. Sezon başında Cagliari'den transfer edilen Joao Pedro'nun menajeri konuştu. Stefano Lombardi, Joao Pedro Türkiye'de kalıyor. Spezia, Fiorentina ve Verona ile ilk temaslar oldu ancak sonrasında Fenerbahçe'de kalma kararı alındı, ifadelerini kullandı.
İtalyan golcü bu sezon Fenerbahçe'de 15 maçta görev aldı. 2 gol attı. Bir de asist yaptı. Pedro'nun Sarı Lacivertlilerde 2025 yılına kadar sözleşmesi devam ediyor. 30 yaşındaki oyuncunun güncel piyasa değeri 9 milyon euro. Fenerbahçe İtalyan ekibine Pedro için 4,68 milyon bonservis bedeli ödedi. Pedro Dünya Kupası arasında oynanan hazırlık maçında yaşadığı ağır sakatlık yüzünden formasına uzak kaldı. João Pedro 9 Mart 1992 yılında Brezilya'nın Ipatinga şehrinde dünyaya gelmiştir. 1,84 boyundaki João Pedro, 10 numara ve forvet oynayabiliyor. İtalya milli takımında bir kez forma giydi. Yıldız oyuncu kariyerinde Atletico, Palermo, Guimarães, Penarol, Santos, Estoril Praia, Cagliari gibi takımlarda forma giymiştir. Pedro, toplamda 366 maça çıktı, 101 gol attı. Serdar'dan red cevabı gelince hedef değişti. Devre arası transfer döneminin sona ermesine kısa bir süre kala Fenerbahçe'de sürpriz gelişmeler yaşanıyor. Belçika basını, Fenerbahçe'nin golcüleri için flash bir iddia ortaya attı. Serdar Dursun'u transfer etmek isteyen Mechelen kulübü Fenerbahçe ile anlaştı. Ancak milli golcü oyuncu Belçika'ya gitmeye sıcak bakmayarak transferi suya düşürdü. Fenerbahçe Borini'nin transferinde Fatih Karagümrük'e Serdar Dursun'u kiralık önermişti. Oyuncu Türkiye'de kalmak istiyor. Serdar Dursun'dan olumsuz yanıt alan Mechelen, rotasını bir başka golcü oyuncuya çevirdi. Belçika basınının haberine göre, Mechelen kulübü, Belçikalı milli yıldız Michy Batshuayi için harekete geçti. Batshuayi bu sezon Fenerbahçe'de gösterdiği performansla dikkatleri üzerine çekti. Belçikalı forvet, sarı lacivertli formayla bu sezon 22 maçta süre aldı. Batshuayi 15 gol attı. Bir de asist yaptı. 29 yaşındaki oyuncunun Fenerbahçe ile 30 Haziran 2024 yılına kadar sözleşmesi devam ediyor. Fenerbahçe sezon başında yıldız oyuncunun bonservisine 3,5 milyon euro verdi. Batshuayi'nin güncel piyasa değeri 10 milyon euro. Kongo asıllı Belçikalı forvet geçtiğimiz sezon Beşiktaş'ta kiralık olarak forma giymişti. Valencia'dan ayrılık açıklaması. Süper Lig'de son olarak Kasımpaşa'yı 5-1 mağlup eden Fenerbahçe'de Enner Valencia 4 gol birden atarak yıldızlaştı.
Diğer takımların takip ettiği Ekvadorlu golcü Valencia katıldığı programda ayrılıkla ilgili konuştu. Valencia şunları söyledi. Çok iyi iki teklif aldım ve bunları teknik direktörümüze gösterdim. Bana güven veren ve Fenerbahçe'de kalmam için mücadele eden Jorge Jesus'a karşılık vermek istedim. Ailem mutluysa benim için daha iyi. Çok iyi iki teklif olmasına rağmen Jorge Jesus'a sadakatimden dolayı reddettim. Bu transfer döneminde Fenerbahçe'den ayrılmayı düşünmüyorum. Bu sezondan sonra Fenerbahçe'de devam edip etmeyeceğimi bilmiyorum. Neler olacağını göreceğiz. Menajerim bana kulüple anlaşmaya varmak için konuştuğunu söyledi. Durum hala aynı. Ailem Türkiye'yi ve kulübü çok seviyor. Çünkü bize çok iyi davrandılar. Fenerbahçe etkileyici bir takım. Sözleşme yenileme konusu, kulübün ne önereceğiyle alakalı. Şüphesiz kariyerimin en iyi dönemlerinden birini geçiriyorum.